Size soruyor, diyor ki top liderin çok zor bir görevi var. Sizce ne olabilir? Siz bir şeyler diyorsunuz tabi. Dönüp sizi çağıran kişiye diyor ki sizce filan kes yapabilir mi? O da evet yapabilir ya da hayır yapamaz falan diyor. Neyse, kendilerince espri yapıyorlar. Diyor ki para harcar. Yani diyor ki artık öyle bir zengin oluyor ki beyefendi ya da hanımefendi artık para harcayacak yer bulamıyor yani. Düşün. Bak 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 bak. <laughs> Ya orada sözde max out olan bir lider vardı. Tabii Türkiye'de fazla max out olan olmadığı için o da arada sözde ofislere geliyordu. Adam toplu taşımayla gidip geliyordu ya. <laughs> Düşün, bu görevlerin hepsini sözde yapması gereken adam işte arabasıdır, rezidansıdır, villasıdır, araba değiştirmesidir, para harcamasıdır. Artık hayatını yaşayacak adam toplu taşımayla gelip gidiyordu ya. Toplu taşımayla yani, düşünebiliyor musunuz? Adamın olan tek şeyleri ne biliyor musunuz? Bir iPhone son serisi vardı. Kolye, bir de pahalı marka elbise. Güya neymiş beyefendi? Zengin yani. Ya öyle bir dünya yok arkadaşlar ya. İşte bundan sonra size diyor ki sen max out oluyorsun. Para da senin, zaman da senin. Sen artık diyor finansal özgürsün.